Merhaba arkadaşlar, yeni bir kargo açılımı ile karşınızdayım. Bugün Panini futbol kartları ile yaptığımız takas sonucu elde ettiğim kartları size tanıtacağım. Paketi açtım. Tam 12 tane kart var. FIFA 365 2021'den Quincy Promes Limited Edition. Samuel Umtiti 2019 FIFA 365'ten Limited Edition. Jan Oblak Top Master FIFA 365 2021'den. Robert Lewandowski Top Master. Böylelikle Top Master'larımızı tamamlamış olduk. Boca Juniors'ın logosu. Roberto Firmino Fans Favorite. Anthony Martial Fans Favorite. Barella ve Stefano Sensi Club and Country Inter'den. Amine Harit Schalke'den. International Star. Lisandro Lopez Titan Boca Juniors. Romelu Lukaku Dominatör Inter'den ve son olarak 2018 Dünya Kupası posteri 390. kart. Harry Kane gol kralı olmuş. 169 gol atılmış. 32 takım katıldı. Fransa kazanmıştı turnuvayı. Rusya ev sahibiydi bu turnuvada arkadaşlar. Kısa bir video oldu ama size güzel kartlar tanıttım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.